Merhaba, ben Bahçeşehir Atatürk Anadolu Lisesi Teknoloji Takımı Kaptanı Süleyman Varıcı. Bugün size geliştirmiş olduğumuz Smart Tümsek adlı projemizi göstereceğim. Öncelikle bildiğiniz üzere hız trafikte çok büyük bir problem ve çok fazla can kaybına neden olmaktadır. İşte bu yüzden belediyeler çeşitli yerlere tümsekler koyuyor. Ancak bu tümsekler bazen dezavantajlara sahip olabiliyor. Örnek vereyim, mühendislik dışında yapılmış, insanların kendi yaptığı tümsekler çoğunlukla araçların alt kısımlarına zarar vermekte. Bizim amacımız ise hem tümseğin işlevini yerine getirerek, yani arabayı hız kaybettirmeyi sağlayarak, hem de arabanın herhangi bir şekilde altını çarpmamasını sağlayarak, yani herhangi bir maddi hasar vermeden tümseğin görevini yerine getirebilmek. Örnek vermek gerekirse şimdi isterseniz bir yorumları inceleyelim. Mesela şikayetvar.com'da aldığımız bir yoruma göre bu vatandaşımız Esenyurt'ta neredeyse her gün arabasının altını çarptığını söylüyor. Bu çok büyük bir maddi kayba hem de bir süre sonra manevi kayba da dönüşecektir. Gördüğünüz gibi bu iş sadece vatandaş boyutunda değil, aynı zamanda sağlık açısından da büyük sıkıntılar yaratıyor. Örnek vermek gerekirse bu vatandaşımız ambulans yolunun üzerinde tümsek olduğunu söylüyor. Bu hem ambulansın içindeki hastaya hem de şoföre kötü olarak yansımakta. Biz de bu yüzden Smart Tümsek'i geliştirdik. Smart Tümsek'in amacı tümsek gibi yükselti yaparak değil de düz bir yol üzerinde giderek aracın hızını azaltmaya dayalı bir sistem. Az önce bahsettiğim gibi tümsekler aracın hızını azaltarak trafik kazalarını önlemek amaçlanıyor. Bizim sistemimiz de aynı mantıkla çalışıyor. Buradan yoldan gelen araba tümseğin, daha doğrusu bizim yerimizde bu konveyör belt oluyor. Üzerinden geçerek aşağıdaki dişli sistemin çalışıyor. Bu dişli sistemin çalışarak da oradan bir enerji üretiyoruz. Enerjiyi de, oradan üretilen enerjiyi çeşitli aydınlatmalarda, sokak lambalarında vesaire kullanabilmekteyiz. Evet, %100 bizim tarafımızdan Türk sermaye ile geliştirilen bu projeyle araçların altının sürtmesi engellenerek hem ekonomiye destek olacaktır hem de daha önce bu projenin eşi benzeri olmadığı için Türkiye'den çok güzel bir proje çıkmış olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.